Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tanımadığım insanlara piksel vereceğim, drip vereceğim, istek listelerini alacağım. Daha ne yapayım? Valla başlıyorum. Paten parkına gitmekle başlayalım. O yani şarjım da az dedim, video çekeyim. Bu hesapta ben yokum. Ben M S P'ye girmiyorum. Sadece video çekmek için giriyorum. Bilginiz olsun. Mesaj atarsanız ben cevap vermem. Kardeşim cevap verir yani. Sonra demeyin bu kız neden böyle konuşuyor diye. Ee, girelim bakalım. Allah bakayım ne kadar olmuş. Oo. Oo, ben bir şarj aletini alıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet, geldim. Valla başlıyorum. İlk başta bir merhaba yazmakla başlayayım. Oh. Yani arkadaşlar sesim cızırtılı geliyorsa gerçekten özür dilerim. Benim sorunum değil, hoparlörün sorunu. Ee... Aa, sapık git. Ya şimdi erkekler verebilir miyim acaba? Buradan mı çıkacağım? Kafeye gireyim. Evet arkadaşlar, yani iki haftadır video çekmiyorum. Ya arkadaşlar dediğim gibi ben M S P'ye girmiyorum zaten. O yüzden yani iki haftada bir video atarım. Zaten abonelerim de düşüyor. Ağlıyorum vallahi, çok üzülüyorum lütfen. Ay bu internette. Arkadaşlar yani Turkcell'i şikayet edeceğim vallahi. Turkcell'i şikayet edeceğim. Mahkemeye vereceğim yani. üç dakika olmuş zaten, video sınırı on dakika. Başka programda bilmiyorum. Nasıl yapacağım ya? Selam yazalım. Uşağım, şu kıza vereceğim. Yani böyle tabii sonuna gülücük koymuş ya, beni kaptı reis.
<sighs> Selam. Ha, yazmış. Arkadaşlar vallahi veriyorum. Benden günah gitti. Sana bir sürprizim var. <gasps> Kız gitti arkadaşlar. Şansını kaybetti diyecektim. Gitmemiş. Leo, sana bir sürprizim var. Şunu kız oradan ne görebilir miyim? Ay. Kız gidiyor ya. Arkadaşlar yani ben böyle olmuyor. Kız da cevap da yazmıyor. Vallahi ben bir tane kız bulana kadar bulduktan sonra döneyim çünkü ha bana mı dedin? Evet. Ay beş dakika oldu, ne yapacağım ben? Evet. Şimdi hiç dribin oldu mu? Vay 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 vay. Buyur söyle reis. Sakin ol dostum. Hmm. O zaman verelim. Diyelim böyle. Yani bir de kasıyor ya. Çok kasıyor bu. Ne yapıyorsun sen ya? Hı. Şimdi bir saniye bekle yazalım. Bir saniye bekle. Şimdi arkadaşlar, İnşallah sesim yüksek geliyordu videolarda. Çünkü sesim hiç yüksek değil. Ay altı dakika olmuştur. Ay altı dakika olmuş arkadaşlar, ben vallahi böyle yapamam. Ay niye bu kadar yavaş? Bir saniye bekle kızım, niye çıkmadı? Ha. Şimdi Pixel'le verebilirim. Karşıma hangisi ilk çıkarsın? Yani bir kep vermeyi düşünüyorum. Yalan söylemeyeyim. Ay inşallah sesim sesli geliyordur. Yani sesim cızırtılı geliyorsa affedin beni lütfen. Leo bekle.
Ay inşallah bunu yaptıktan sonra da kız çıkmamıştır ya. Hmm. Arkadaşlar görüyorsunuz ben de fakirim şu an. Yani kendime şu an V I P almayı falan düşünmüyorum. Düşündüğüm zaman sizi de alacağım. Merak etmeyin yani. Yani bonkör olmaya çalışıyorum da bir yere kadar. Şu an çok boş konuşuyorum yani. Bir yerlere böyle sesi kapatarak gidebilirsiniz. Videoyu devam edin ama. Arkadaşlar ya dişçiden çıktım. Kanal tedavisi yaptılar bana. Ay böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Vallahi beş saat böyle ağzım uyuşuk durdum. Leo bekle yazalım ya. Nerede bu diripte? Ha, dirip inek şapka vereceğim arkadaşlar. İlk karşıma bu çıktı. <laughs> Leo bekle. İnşallah kız çıkmamıştır diyelim. Öyle olsun. Kız çıkmış ya. Arkadaşlar niye bu kadar... Ha, çıkmamış. Niye bu böyle animasyonlar yapıyorlar ya? Bu kadar görüntü kirliliği ya. Evet verdim de arkadaşlar sekiz dakika olmuş galiba, bir kişiye verebilirim. Bir daha video çekmeyi de üşeniyorum, lütfen beni affedin. Kız verdim. Aç hediyeyi. Arkadaşlar yani şu an böyle ayıp laflar söylüyorlar. Oraları sansürlemek çok isterdim ama sansürlemeyi de bilmiyorum. Ya bana bir program önerin lütfen ya. Allah Allah, kız niye yazmıyor? Hello. Ya bir- arkadaşlar video süresine diyorum, bir dakikam kalmış. Kızım bir şey desene. Arkadaşlar ben vlog durdurayım bence. Çünkü böyle uzar. Evet arkadaşlar kız teşekkür de etmiş. Önemli değil kardeşim. Ya şunu ben animasyonuna bir şey derdim ama tabii.
Bu da kıskandı etti ya bacım diyor. Her neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim yani. Kanalıma abone olun bence. Like de atarsanız sevinirim. Yorum da atarsanız konuşurum sizle. Başka ne diyeyim? Görüşmek üzere diyorum. Bay bay diyebilirim. Bay bay. Ama bir on dakika olsun bekleyeyim böyle. Oo. Arkadaşlar dediğim gibi diğer video iki hafta sonra gelebilir. Bir ay sonra gelebilir. Bilmiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviyorum.